Erzurumspor'da başarılı olmak istiyorum. Her genç futbolcunun hayali gibi ben de oynayıp ülkemi Avrupa'da temsil etmek istiyorum. Çok önemli hedeflerim var tabii ki. Önce hayal edebilirsek sonrasında başarabiliriz yani çok çalışıp tabii ki. İnşallah en iyi şekilde devam etmek istiyorum. Tabii ki yani Türk futbolunda genç futbolcular gerçekten çok kaliteli, çok iyi oyuncularımız var. Onun için eğer bize sahip çıkılırsa yani çok iyi şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum ben. E, tabii ki dediğim gibi çok kaliteli oyuncular var, genç oyuncular. E, iyi bir sistemde, iyi bir yapılanmayla biz çok iyi bir şekilde ilerleyebiliriz yani burada. E, tabii ki Alexander Arnold, e, onu çok iyi izliyorum yani çok iyi takip ediyorum. E, kendimi ona göre de ayarlamaya çalışıyorum çünkü gerçekten çok kaliteli bir bek. Zekasıyla olsun, kondisyonu falan filan. Yani gerçekten çok iyi bir oyuncu. Onu izleyerek büyüyorum. Bir de tabii şu an takımımızda bulunan Orhan Ovacıklı. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Yani çok onu izlerken gerçekten çok keyif alıyorum ben. Onun arkasında bekliyorum ve ondan öğrendiğim şeylerle çok daha iyi şeyler yapabileceğime inanıyorum yani. Halil Akbunar. Evet, gerçekten çok tecrübeli bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu, çok da karakterli bir oyuncu. Yani o evet gerçekten iyi bir oyuncu. Zorlandık ona karşı.
Bir, iki, açı ver.